Gavs-ı Sani Hazretleri bütün ömrünü ahde vefa üzere geçirmişlerdir. Camiye olan sevgileri bundandır. Gözleri pahasına çokça Kur'an-ı Kerim okumaları bundandır. Sofileri kendi evlatlarından daha çok sevmeleri bundandır. otuz yıllık irşadı boyunca yaptıkları bütün hizmetler, İslam'ın hükümlerine gösterdikleri ahde vefanın neticesidir. Güzel ahlakı, sabretmesi ve yardımlaşma konusundaki azmi de, köyünde bir düğün olsa onu en güzel bir biçimde yaptırması da, biri vefat etse onu en güzel bir biçimde defnettirmesi de vefadandır. Hem Merkad-ı Şerif'e nasıl gözü gibi baktıklarını bilmeyenimiz yoktur. Sanki dünya bir yana, Merkad-ı Şerif bir yana. Pür edeple yaptıkları düzenli ziyaretleri, okunan hatimlerin, hatmi tehlillerin büyüklere hediye edilmesini bizzat takip etmeleri, ilim talebelerini Merkad-ı Şerif'e yönlendirmeleri, talebelerin hediye ettikleri hatmi şerifleri öğrendikçe mutlu olmaları hep vefadandır. Vefa menbaı Gavs-ı Sani Hazretleri, Minhacü Seni adlı eserlerinde vefat edenler için Kur'an okumanın gerekliliğini en sağlam delillerle açıklayarak insanları bu güzel amele açıkça davet etmişlerdir. Ve henüz hayattayken sofileri için bir vasiyet de bırakmışlardır. Bir yıl boyunca günde bir cüz okumaya gücü yetenlerin ayda bir hatim hediye etmelerini, Kur'an okumayı bilenlerin en azından yılda bir hatim hediye etmelerini, bunların yanında günde bir Yasin-i Şerif, yılda yüz bin İhlas, çocukların dahi günde üç İhlas okumalarını bizlere vasiyet etmişlerdir. Aslında gözümüzün nuru, büyük mürşit, Gavs-ı Zaman, Gavs-ı Cihan, Gavs-ı Sani Şeyh Seyyid Abdülbaki el-Hüseyni Hazretleri, sofilerinin de vefa defterine yazılmalarını murad etmişlerdir. Rabbimiz cümlemizi vefalı kullarından eylesin. Amin.